Bir şey söylüyordum. Putperestlerden birkaç şey söylüyordum. Bakınız, Yunan dininde bir en üst tanrı vardır. Zeus vardır. Onun altında, dununda, aşağısında küçük küçük tanrılar vardır. Mesela Demuruk, efendim Afrodit, işte Apollon, bilmem şu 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 şu. Yani evreni Allah o tanrılar panteonuyla, konseyiyle idare eder. Gidin bakın şeye, Mısır'a bir Amon vardır, en üst tanrı. Onun altında daha başka Hermes vardır, İziris, Osiris vardır, alt tanrılar vardır. Onlarla evreni idare eder. Suriye'ye bakın böyledir. Anadolu'ya bakın böyledir. Aynen bugün de tasavvuf felsefesinde, dininde bir tanrı vardır. Tanrı'dan başka gavslar vardır, kutuplar vardır, kırklar vardır, yediler vardır. Onlar kainatı idare ederler efendim. Hatta Abdülkerim Cili der ki, Gavs'ın haberi olmaksızın, pardon, insanı kamilin, hep aynı şeylerdir bunlar, haberi olmaksızın bir kedi bir fare yakalayamaz der. İzni olmaksızın bir kedi bir fare yakalayamaz der. Sevgili arkadaşlar, Diyanet İslam Ansiklopedisi'nden konuşuyorum. Mahmut Kaya yazmış, felsefe profesörü. Kendisini şahsen tanırım. 236 tane İslam alimi İbn Arabi'ye en büyük kafir diye fetva vermiş. Hatta bunun kitapları denize atılmalı, çaya atılmalı, atılırken de üstüne sıçramasına dikkat etmeli diye de not düşmüşler. 236 tane İslam alimi en kafir şeyh demiş ama tasavvufta da en büyük evliya, en büyük şey kabul ediliyor.